Arabaların genelde periyodik bakımlarını, yağ, su, antifriz bakımlarını düzenli olarak da yapmaları gerekir. Sıcak havalarda da genelde arabaların sıkıntıları radyatör temizliği, termostat, bunların bakımlarının yapılması gerekir. Klima kullanımlarında rampaları çıkarken, uzun rampalarda genelde devamlı klima çalıştırdıklarının motora ekstra bir yük biniyor. Bundan dolayı da hararet yapan arabalarla da karşılaşabiliyoruz. Aslına bakarsanız düzenli bakımı yapılan arabalarda çok olmasa ama da gene de klima motora ekstra bir yük bindirdiğinden dolayı hararetler daha çabuk yükselebiliyor. Motor yemeleri olabiliyor, piston sarmalar olabiliyor. Birçok arabaların ki genelde 10.000 bakımları oluyor. Bu 10.000 bakımlarında yağ değişimleri yapıyor. Yağ, hava ve mazot filtreleri ya da yakıt filtrelerini değişmeleri gerekiyor. Ayrıyeten radyatör temizliğini yapmaları gerekiyor dışarıdan. Çünkü genelde arabaların petekleri, radyatör aynı bildiğiniz petek, arı petekleri gibi. Bunların içerisine su, yağ, toz, işte sinek, haşeret dolduğundan dolayı ne kadar fan çalışsa dahi soğutmayabiliyor. Hava sirkülasyonunu tam yapmadığı için hararetlerde yükselme olabiliyor. Yağ bakımlarını fabrikanın önerdiği her arabanın yağı aynı değil. 10-40, 5-30, 0-20, hatta 0 kullanan arabalar dahi var. Araç sahipleri bunları kendi gittikleri servislerle, ustalarıyla istişare edip en azından hangi yağ kullanılıyor, hangi filtrelerin kullanması gerekiyor, antifrizlerinin hangi antifriz kullanması gerektiklerini istişare ederek de en azından bu periyodik bakımlarla ilgili bilgi almaları daha sağlıklı olur.